A B kalite yirmi milim kalınlığında, dıştan dışa yüz kırk altı milim genişliğinde kalas görünümlü dediğimiz lambirimiz. Bu çok kusursuz bir ürün. Bunun özelliği üst üste koyduğunuzda sanki dolu kalastan yapılmış bir görüntü ortaya çıkıyor. Bunun çeşitli boyları var. Yine her zamanki gibi çok iyi bir fırınlama işlemine tabi tutulmuş ve yüzde ona kadar nem oranı düşürülmüştür. Herhangi bir rutubetten etkilenmemesi için vakumlu ambalajlı olarak size gönderiyoruz. Ve yine bu ürünümüz çok iyi işlem görmüş, yüzeyi çok temizdir, zımpara istemez şekilde üretilmiştir ve arka kısmında hava kanalları bulunmakta. Bu sayede bu malzemenin çalışma eğrisi minimum oluyor. Bütün ürünlerde olduğu gibi bu ürünümüz de Sibirya çamından üretilmiş üç metre, dört metre, beş metre, altı metre gibi çeşitli boylarda mevcut. Bunu da L S K'dan temin edebilirsiniz.